Hı. Evet arkadaşlar, köyümüzün deresine geldik. Şöyle doğal, şöyle kayaların arasında şöyle doğal kekik topluyoruz. Bunları kurutacağız. Bunların çayı, baharatı. İki senedir böyle zamanı denk geliyoruz. Normalde böyle zamanı denk gelmiyorduk ama tes- tesadüfen köye geldik. Şöyle kekiklerimizi topluyoruz bakalım. Doğal böyle güzel. Baharatçılarda olduğu gibi bunlar daha doğal. Bir susuz Allah'ın verdiği suyundan böyle dağda. Çok da güzel, o kadar güzel kokuyor ki. Şunların güzelliğine. Kekikler çok güzel kokuyor. Şuna bak, doğal dağda. Ya ne güzel, şunlara bak. Bunlar kekikleri şöyle topluyorum. Ne kadar güzel ya. Allah'ım bunlara bak. Her sene kurutuyorum kışın. Çok güzel oluyor et yemeklerinde, tavukta. Bunun çayı da güzel oluyor. Şöyle organik, doğal kekikleri topluyorum bakalım. Bayağı da bir yukarı çıktım herhalde ya dağda. Bak buralarda da var. Burada var. Şöyle kekikleri. Güzel de bayağı bu sene yağmur da çok yağdı. Bu zaman aslında kalmıyordu. Bayağı kuruyordu ama yağmur çok yağdığından çok güzel duruyor. Böyle. Şöyle bir bakayım şuralara. Ha, şuralarda da var bak. Buralarda hep kekik. Her yer kekik topladığın kadar şuna. Şuralarda var.
Ondanmış ya.
He?
Ondan.
E, Uğur yine tazeleri burada var onun. Bu sene bu zamana kalmıyor diye bu.
He.
E, ama yağmur çok yağdığı için normalde Mayıs ayında bitiyordu bu. Yağmur çok yağdığı için var ama güzel. Bak şu ağaçların arasına baksana ne kadar güzel. Ben bayağı topladım. Evet şöyle arkadaşlar bayağı bir kekik topladık. Bir poşette şimdi piknik yaptığımız yerde var. Doğal şöyle kekiklerimizi topladık. Şöyle biraz da odun topluyoruz. Şimdi yemek yapacağız inşallah. Şöyle de bu sene ya yağmur çok yağdığından şuna bak. Laleleri falan ne kadar güzel açmış. Uğur önceden bu kadar olmuyordu değil mi sen?
He.
Çiçekler bu kadar açmıyordu ya, şunlara bak.
Yağmur çok yağdığından
Bu çiçeğin adı ne?
buna ya dağ lalesi, dağ lalesi diyorlar buna kızım ya bu.
Dağ lalesi, dağ lalesi.
Hani organik bir lale değil de dağ, dağ lalesi böyle kendiliğinden çıkıyor bu. Bu çiçeklere baksana, şu mor mor açanlar. Hep bunlar kendiliğinden açmış. Biraz kalınlarından yok mu olur bunlar?
Eski mi? Yok.
Şuralarda yukarılarda vardı ya. Şurada.
Ya burada.
Şunlar falan.
Burada çok sinek var ki.
Ya ya. Şey bunlar ya.
Şu tarafı. Ya bunlar önceden şeyde olurdu değil mi?
Ha?
O kelemde tarlada çok olurdu. Ekilmemiş tarlada. O şurada odun var bak.
Hani?
Yok mu şunda? Odun değil mi? Şuralarda falan.
Ya görünce var ya.
Sinek var ya, aşırı derece sinek. Bu ne bilmiyorum ha.
Yok, bu normal değil ya.
Normal bir ya bu kadar.
Sineklenme. Ben ilk defa bu kadar sinek.
Bu sene yağmur çok yağdığından normalde bu beş, meşe ağaçları bu kadar yeşil olmaz bu mevsimde. Ama şu yağmur çok aşırı yağdığında meşe ağaçları bile çok yemyeşil duruyor. Şuraya baksana, burası sırf ayva, ayva bahçesi. Şuraya baksana ne güzel. Şunlar falan da odun bak. Odunlar bile çok yağmur yağdığından ya şu, şu aslında yukarılarda var da. Ha. Şuradan toplayayım mı?
Gözüm ağzıma girdiler ha.
Şuraya bak.
Valla benim de öyle.
Ceviz ağaçlarına bak. Ayva ağaçları çok canlı duruyor yine bahçeler baksana.
Hı hı.
Ama çok sulandığından ayvalanıyor öyle kararlı.
Ama değil o. Bizden bir şey.
Öyle mi? Ama yağmur yağdığından mı ben çok yağmur, yağmur yağdığından. Çok aşırı derece sinek var ya.
Ne saldırıyorlar? Ya her noktada var. Sineğin olmadığı bir yer yok.
Çok fena, çok. Ceviz ağaçları falan bu sene fazla ceviz yok herhalde ama ağaçlar çok canlı yağmur yağdığından.
Hmm.
Evet, bunlar artık yıkanacak böyle, bu. Bunlar kurutulacak. Çayını, yemekleri kullanacağız.
Doğa kadar güzel bir şey yok ya.
Şuna baksana ne güzel kuşlar ötüyor. Ağaçlar yemyeşil.
Bu sene doğa daha canlı.
Ya canlı işte, çok yağmur yağdığı için öyle o. Normalde bu kadar yağmur yağmıyordu ya. Genellikle kuraklık.
Ama kışın da kar yağmadı.
Ha?
Kışın da kar olmadı. Kar yağmadı.
Hmm. Şu odunlar nasıl olur?
Nerede?
Yok, yok mu orada? Yok, yok, yok. Var mı şuralarda kenarlarda?
Ha, şurada odun var bak. Şu odun değil mi? Dur.
Ha, o kırılmıyor mu acaba?
Dur.
Yaş mı o?
Dur. Dur.
Bunlar nasıl? O şuralarda var mı? Bak bak. İnce mi onlar?
Seni de aldı ya şimdi, değil mi?
İnce mi?
Seni de aldı. Hı.
Var mı?
Ne abi?
Biraz kalın olsa daha iyi olur aslında, değil mi?
Hı. Ne yapacağız değil mi?
Göz yapamayacak herhalde ya.
Evet.
Zaten altında mı yanacak?
He?
Göz yapamayacak herhalde diyor.
Ne biliyor? Nerede yapacaklar? Hı?
Derya şu mor mor açan çiçeklere baksana. Şuna.
Nerede yapacaklar mı?
Zaten altında mı yanacak? Ha, o odun alamıyor mu? Hı?
Gel gel.
Kuru odun. Derya.
Hı? Geliyor olacağım anne.
Burada da böyle seralar var. Seraya böyle salatalıklar falan dikilmiş.
Bu asmanın altı almasını kullanıyor.
Şöyle güzel semizotları,
Salatalık sana yeter.
salatalıklar olmaya başlamış. Oo, salata.
Yeter mi? Köye yeter. Yeter işte değil mi?
Uğur, salatalık çok fazla dikilmiş. Bunlar çok fazla döker ha.
Bak bu domatesler rafları koparıyorlar, bir şeyler yapıyorlar.
Kopardık ya hep ben.
Komple adam yarıya kadar çıkıyor bak.
Uğur nasıl? Seranın içi çok sıcak değil mi?
Bizim bak adam nasıl yapmış bak.
Şunları falan hepsi.
Biz de yapacaktık ya evin önüne.
Tabii canım.
Ama bu demirden yapmış.
Tamam.
Demirden de ağaçtan dayanmaz Uğur o.
Ben bayılacağım vallahi.
Onu böyle kıvırcığın üstünü falan örtersen öyle olur da. Baksana salata.
Salatalıklar koparmışlar. Bayağı salatalık varmışmış burada.
Yani çoğu da vallahi.
Ha.
<laughs> Tabii ilk yetişiyor yani.
Ha oraya getirmiş gelmiş bir tane vardı Uğur orada.
Anne yaprak atlayıverim diyor teyzem sarımlık.
Sabahleyin yolduk gene. On kadar yolduk da.
Aa şurada var bak.
Siz atlan yiyin kızım.
Kopa.
Ben kendilerine ancaymış zaten ya.
Kopa kopa.
Evin yanında falan varsa bakarım ya. Şey.
Sarımlık yap şey atlayıverim diyor da.
Valla varsa öyle kendine yetecek varsa gerek yok yani.
Bu üç dört lira olur. Üç bir şu ufaklar var ya.
Görüyor musun? Görüyor.
He? Oo salatalık olmuş.
Organik ilaçsız salata.
Hani şey et bakalım ilaçsızdır değil mi o?
Bak. Buna bak bak.
Bak bakalım nasıl.
Hmm. Tadı bile farklı.
İki, iki çeşit diyor. Birisi gevrektir, çok güzeldir yemesi.
Seranın içi çok sıcak biliyor musun?
Sera tabii. Bu işte file geliyor üstüne örtü.
Yakıyor.
Çok ileride var da.
Sıcakta nasıl olur bu? Zarar olur mu?
Çok sıcak olursa file yapar. Yapmaz.
Şurada feslekanlar var.
Sıcakta zaten ona gelişiyor. Yoksa domatesle dışarı gittikler mi imkanı yok.
Hmm.
Böyle burada köyümüzün deresi.
Olmaz değil mi?
Üzüm yaprakları.
Bak marullar var.
Şöyle bağ yapraklarımız taze taze.
Marul toplamaya lazım. Gel buradasın.
Çok güzel olmuş.
Atlarlar böyle bütün bütün.
Ya bak senin kendin varsa hiç gerek yok ya.
Ben öyle bak.
Senin kendine yetecek ancadır yani, gerek yok.
Daha olur onlar da bir atla. Kendi çekiyor.
Seni yaprak e, toplarken çekeyim. Çok güzel olmuş yapraklar da yani kendine yetecek varsa hiç gerek yok ya.
Yeter yeter.
Olsun.
Daha olur onlar.
Ben de evin yanından bakacaktım zaten var mı yok mu diye.
Ha. Ha şurada da var. Şey toplayacaksak sen de.